Evet, Adiyat suresini aşere üzere okuyoruz. Öncelikle ayetlerdeki kıraat ihtilaflarını şöyle bir inceleyelim. İlk ayete bakıyoruz arkadaşlar. Vel adiyati dabha. Tahkik okuyuşu bu çizgi. Ve ikinci okuyuşumuz Susi'nin idgamı bakın. Ebu Amr'ın ikinci ravisi Susi. Nasıl bir idgam var? Vel adiyat dabha şeklinde harekeli bir harften yine harekeli bir harfe geçişimiz var. Burada tabi idgamı kebir dediğimiz bir idgam söz konusu. Bunu açıklama kısmına inşallah ifade edeceğiz. En fazla idgam uygulaması yapan kimdir? Susi'dir. Onu görüyoruz. Dolayısıyla burada her iki harfin harekeli olması da tabi idgamı kebir olmasını gerekli kılıyor. Fel muriyati kadha ikinci ayete baktığımızda herhangi bir farklı okuyuş yok. Bütün kurra nedir? İttifak ediyor bu okuyuşta. Fel mughirati subha ayetinde tahkik okuyuşunun dışında iki farklı okuyuş var. Cim'in fel mughirati terkik okuyuşunu görüyoruz. Ra harfinden önceki harfin harekesi kesre. Yine Susi'yi görüyoruz. Bakın idgamını. Fel mughirat subha. Her iki ayetteki ortak müdgam harfimiz nedir? Ta harfi. Ama müdgamın fi iki ayette bakıyoruz dat harfi. Burada sat harfi. O şekilde bir farklılık var. Ve etharne bihi nak'a ayetinde bütün imamlar ittifak etmişler. Yine ve sadne bihi cem'a ayetinde de yine ittifak söz konusu. İnnel insane li rabbihi lekenud. Bu ayette tahkikin dışında iki farklı okuyuş var. Lam-ı tarifte cimin nakli ve Hamza'nın sektini görüyoruz arkadaşlar. Ve innehu ala zâlike leşehid. Yine küllühüm ifadesi bize bütün imamların ittifak ettiğini ne yapıyor? Burada söylüyor. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. Evet, tahkikin dışında yine Susi'nin idgamını görüyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde ra harfinin lam harfindeki idgamıdır. İdgamı kebir olmuş oluyor. Onu görüyoruz. Evet. Efela ya'lemu izâ bu'thira mâ fil kubûr. Evet, burada da tahkikin dışında cimin terkik uygulamasını görüyoruz. Bu'thira şeklinde ra'dan önceki harfin harekesi kesre. Ve hussile mâ fis sudur. Evet, bütün imamlar ittifak etmişler. İnne rabbehum bihim yevme izin lehabir. Yine tahkikin dışında bir uygulamayla karşı karşıyayız. O da nedir? İnne rabbehumu bihimu. Yani Fatiha suresinde görmüştük bunu. Sıla uygulaması. Ashab-ı sıle, becca ne yapıyorlar? Buradaki cemi mimini açarak orada bir vav ilavesiyle oraya bir met ne yapıyoruz? İlavesi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyati dabha. Vel adiyat dabha. Fel muriyati qadha. Fel mughirati subha. Fel mughirati subha. Fel mughirati subha. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. İnne rabbehum bihim yevme izin lekhabir. Sadakallahul azim.